Arkadaşlar merhaba. Bugün işlemek istediğimiz önemli bir konu var. Ülkemizdeki çeteler, mafyalar Türk gençliği için inanılmaz tehlikeli boyutlara gelmiş durumda. Size bir video izleteceğim. Ondan sonra programımıza devam edeceğiz. Ancak öncesinde beğeni butonuna basarsanız, abone olursanız ve yorumlarda destek verirseniz çok seviniriz. Programın başında bu uyarıyı yapıyorum ki YouTube algoritmasında biraz daha yukarılarda yer alalım. Bundan dolayı destek verirseniz sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Sonrasında devam edelim.
Assalamu alaikum. Can Dalton, брат мой, поздравляю тебя с днем рождения.
Ассаламу алейкум, Can Dalton, брат. От себя лично, от
Поздравляю.
Ассаламу алейкум.
Reis, doğum günün kutlu olsun. Allah sana
Suriye'den Reis Can Dalton'a selam olsun.
Selam aleyküm Can Dalton.
Evet arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz kişi Can Dalton isminde biri. Daha gencecik bir adam ve uluslararası boyutta inanılmaz büyük bir çeteye <laughs> sahip. Bu inanılmaz bir durum arkadaşlar. Videoda gördüğünüz Afganistan Taliban'ından, Irak'tan, İran'dan, Suriye'den, Arnavutluk'tan, Rusya'dan, Gürcistan'dan herkes bu genç adamın, Can Dalton'un doğum gününü kutlamak için mesaj yayınlıyor. Neredeyse tüm dünyada irtibatta olduğu bir örgütü, bir çetesi var arkadaşlar. Ve dünyanın her yerinde irtibatta olduğu milis kuvvetler, çeteler, mafyalar. Siz tehlikenin ne kadar büyük olduğunu farkında mısınız? Ya da devlet yetkilileri tehlikenin ne kadar büyük olduğunu farkında mı? Türk gençliğinin, Türk vatandaşlarının ne kadar büyük tehlike altında olduğunu görüyor musunuz? Ya arkadaşlar, Türk gençliği ve Türk milleti hedef haline geldi. Uyuşturucu baronları, kumar, sanal bahis, çeteler, mafyalar, radikal İslamcı adı altında örgütler bizim çocuklarımızı, gençlerimizi yok etmek için örgütlenmiş yapılar bunlar. Evet, bizler aileler olarak çocuklarımızı, gençlerimizi korumalıyız da devletin de hem ulusal hem de uluslararası çapta bu işlere önlem alması gerekiyor. Devletin milletin güvenliğiyle alakalı zaafta olduğunu düşünüyorum. Gencecik çocuklar elimizden kayıp gidiyor. Sadece Daltonlar için söylemiyoruz bunu. Bunun gibi birçok grup var. Yazık değil mi Türk milletine, yazık değil mi Türk gençliğine, çocuklarımıza yazık değil mi? Gencecik çocuklar 15-16 yaşlarında buralara giriyorlar ve birçoğu 20'li yaşlarını göremiyor. Çok üzücü değil mi? Ben buradan hükümet yetkililerine seslenmek istiyorum. Türk milletini ve Türk gençliğini bu tehlikelerden koruması için acilen önlemlerin alınması gerektiğini ve bu çetelerin çökertilmesi için önemli çalışmaların yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz arkadaşlar bu konu hakkında? Lütfen yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşın. Çok daha güzel, çok daha güvenlikli bir ülkede yaşamak dileğiyle bu programı burada bitirelim. Lütfen abone olun, yayınlarımızı beğenin. Bugüne kadar vermiş olduğunuz tüm destekler için de çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın, saygılar diliyorum.